Herkese merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma yeni video hepiniz hoş geldiniz. Yeni gelenleriniz varsa ben Ecrin. Bugün size Alight Motion'dan Ghost Effect yapımını göstereceğim. Ghost Effect'in ne olduğunu bilmeyenler için hemen ekrana gelsin gösteriyorum. Bunun yapımını göstereceğim. Yapamayanlar için de videonun sonuna Alight Motion kodunu bırakacağım normal bir şekilde. Oradan da yapabilirsiniz. O zaman hemen videoya geçelim. Bu efekti yazılarınıza, videolarınıza, dilediğiniz her şey yapabilirsiniz. Yani yapım yöntemi aynı şekilde. Neyse o zaman ben şimdi fotoğrafta göstereceğim. Şimdi fotoğraf veya videonuz, artık ben şimdi fotoğrafta yapıyorum. Fotoğrafla örnek vereyim. Fotoğrafınızı bu şekilde uzun yaparsanız yavaş bir şekilde olur. Kısaltırsanız hızlı bir şekilde olur. Yani siz ayarlayın bunu. Ben genellikle bu şekilde yapıyorum. Siz aynısını yapmak zorunda değilsiniz asla. İstediğinizi yapabilirsiniz. Daha sonra buna giriyoruz böyle tıklayıp. Sonra buraya basıyoruz. Buradaki yere. Sonra burada katman çoğalt diye bir yer var. Buraya basıyorsunuz. İki tane aynı fotoğrafta olmuş oluyor üst üste. En üsttekine giriyorsunuz buradan. Unutmayın, üsttekine girmeniz lazım. Alttakine basarsanız olmaz. Üsttekine bir defa tıklıyorum. Taşı ve çevir kısmına basıyorum buradan. Böyle bir yer var. Buraya basıyorum. En başa bir tane kristal koyuyorum. Bu yan taraftan tıklıyorum buna. Sonra en sona geliyorum. En sonda bir tane kristal koyuyorum. En sona koyduğum kristali büyütüyorum. Çok büyütmeyin yoksa kötü oluyor. Böyle falan yapıyorum. Yani size kalmış. Neyse sonra bu iki kristal arasına geliyorum. Buraya basıyorum buradan. Sonra bunu tutup böyle yapıyorum. Bunu da böyle yapıyorum. Çok yakınlaştırmayın, böyle olsun. Dediğim gibi yapamazsanız videonun sonunda kolay olacak. Sonra buradan çıkıyorum. Karıştırma opaklık diye bir kısım var. Buraya basıyorum. Başa geliyorum. En başa bir tane kristal koyuyorum. Hiçbir şey ellemiyorum. En sona geliyorum. En sona bir tane kristal koyuyorum ama en sona koyduğum kristali buradan böyle kapatıyorum. Sıfır yapıyorum. Aslında şu an bitti ama ben daha güzel dursun diye efekt eklemeyi de göstereceğim. Böyle titremeli falan. Böyle kullanabilirsiniz. Şimdi izleyelim. Aslında şu an bitti yani böyle. Ama siz böyle videonun en başına örnek olarak gösterdiğim gibi istiyorsanız videoyu izlemeye devam edin. Yan taraftan bu ikisinin de üstüne böyle basılı tutuyorum. Mavi yapıyorum bunları. Sonra şu üstten birinciye basıyorum. Grupluyorum bunları. Birazcık böyle pikselleşti ama merak etmeyin. Kaydedince bu piksellik olmuyor. Çoğunuz soruyor böyle. Benim yaptığım yazılar böyle bulanık oluyor. Piksel piksel oluyor. Fotoğraflarım, yazılarım falan piksel yani. Bulanık oluyor diyorsunuz. Merak etmeyin. Kaydedince bir şey olmuyor. Hatta göstereyim şimdi size. Kaydedince bulanıklık gidiyor. Gördüğünüz gibi kaydettim. Bakın bulanıklık gitti. Bir tane kod vereceğim burada. Ekranda çıkıyor. Bu kodu SS alıp okutun. Sonra karşınıza çıkan yerdeki yere gelip oradaki efektleri kopyalayın. Ve bu projeye yine gelin. Neden bu kodu verdim? Bu kodda bir sallanma efekti var. Bu sallanma efektini ben şimdi size burada gösteremem çünkü bayağı zor bir şey. Bu konuda birazcık zor. Göstersem video bayağı uzun olacak. İsterseniz başka bir videoda ayrı bir şekilde gösterebilirim. Karşınıza çıkan projedeki efektleri kopyalayın ve daha sonra bu projeye tekrar gelip bu efektleri yapıştırın. Şimdi bitti şu an bu son hali. Bitti bu şekilde. Bir de şöyle kaydedip izleteyim size. Bakın bu şekilde oluyor. Ya ben çok güzel oluyor, video sar gibi. Bir aşırı sarıyor yani, çıkamıyorum. Sürekli izleyip duruyorum.
Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Yapamayanlar için de bu editin kodunu hemen şöyle ekrana bir yerlere bırakıyorum. Bu arada arkadaşlar, herkes diyor kodu nasıl çıkarıyorsun, nasıl çıkarıyorsun diye. Şöyle bir şey var, APK'larda kod çıkmıyor. Sadece okutabiliyorsunuz. Kodu çıkarmak için Alight Motion'a üyelik almanız lazım. Üyelik mi aldın diye sorarsanız hayır, zaten bunu çoğu videoda söylüyorum. Arkadaşım Alight Motion Pro almıştı, yani üyelik almıştı. Onu benimle paylaştı. Kullanabiliyorum. Yaklaşık 2 ay falan daha kullanacağım. Ondan sonra yine normal Drive kodlarına geri döneceğim zaten. Neyse arkadaşlar, bu arada bunun kodunu da ekranda bir yerlerde bırakıyorum. Sanız aldığımı yazmayı unutmayın. Like atıp kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.